Previously on Dirty Sexy Money.
Girelim bakalım.
Büyük ihtimalle Covid bunları etkiledi.
Anlayamazsınız. Bana Era diyorlar.
Benim için bitmiştir.
Salonun ortasından kamyon geçiyor.
Otoban yapmışlar adamlar. İnanılmaz korkutucu bence. Ağır şiddetli depremler oluyor. Ortasını delmişler. Şöyle vurdun aşağıya. Korkacaksın. Osaka benim için bitmiştir gene.
Başladığımız noktaya geri döndük ama bu sefer bir fark var. Mekanlar açılmış, daha da canlanmış.
Daha da canlı.
Şurada yengeç oynamaya başlamış.
Yengeç.
Yani açığız artık demek istiyor. Şimdi street food, yani Osaka'nın sokak lezzetlerini tatmaya döndük buraya. Ne yiyeceğiz özellikle? Bize ne önerdiler?
Takoyaki.
Evet, takoyaki bunlardan biri.
Diğeri Kushikatsu.
Kushikatsu mesela. Bunların ne olduğunu birazdan denerken göreceğiz. Biraz sokak lezzeti, çok gürültü var. Ben de bağırıyorum o yüzden. Şimdi tura başlıyoruz. Dotonbori'de sadece lezzetler yarışmıyor. Tabelalar yarışıyor. Tabelalar. Yani bizimki daha büyük, aha da bizimki daha büyük dercesine kocaman kocaman figürler yapmışlar. Yengeç bunlardan sadece bir tanesi. Şimdi dev dev tabelalar göreceksiniz. Yarışıyor birbiriyle. Gösterelim maymuşu. Yalnız sokak inanılmaz kalabalık ve inanılmaz renkli. İnsanlar akmaya başlamış. Genelde akşam saatinde zaten daha yoğun oluyor. Tabela yarışı inanılmaz ya.
Devasa tabelalar.
Devasa devasa.
Mesela şurada ne yeniyordur sence?
Ne yenilebilir? Koymuş adamlar ne yendiğini yani direkt. Ahtapot tabii ki de. Şuraya bak ya, kocaman kocaman koymuşlar. Enteresan bir kültürü var bu sokağın.
Mesela takoyaki mi yiyeceksin?
Nasıl?
Takoyaki mi yiyeceksin?
Evet.
Takoyaki şu.
Aa.
Diyelim ki canın sushi çekti.
Sushi çekti. Nerede bilmiyorsun. Aa, nerede sushici acaba derken pat!
Hiçbir fikrin yok.
Böyle gözüne sushi çarpıyor.
Şöyle göstereyim.
Daha da artık
Abi direkt sushi'yi veriyor.
sushi'yi yedir. Yedir bakalım sushi'yi bana.
Sushi'yi yedirmek bu açıdan biraz zor.
Pardon. Burası iyi mi?
Yani yaklaşman gerekeceğini düşünüyorum.
Geldim.
Şöyle sıfır beş mi yapmak lazım? Yok. Öyle bir şey yok <laughs> yani. Öyle bir açı yok şu an.
Okey. Bakalım Eren sushi'yi kapabilecek mi? Evet. Aç ağzını evladım. Yukarı doğru. Evet, evet, evet. Harikasın.
Diyebilirsin şu an. <laughs> Abi niye sinirli yalnız bu şef ya?
Bu şef sushi'yi
Yani sağlam sinirli.
ağzıma verdi.
Mesela canınız kushikatsu çekti. Evde otururken dedin ki canım kushikatsu çekiyor. Geldin buraya. Tek bir şart var bu caddenin. Resmini, tipini bilmeniz lazım ne yiyeceğinizin. Şapbadanak adam yerleştirmiş şuraya kushikatsu'yu. Daha da ister misin diyor yani. Daha da mı anlamadın diyor yani. Yazmaya gerek var mı diyor. Yanda hemen yengeç, yengeççi. Şurada dragon canınız çektiyse dragon eti.
Dragon eti. Yani orası bir Çin restoranı olduğunu çok net belirtiyor galiba.
Evet, biraz kara mizah kanalımıza hoş geldiniz. Abartıda yarış yani.
Abartıda Osaka gibi olun. Al.
Bu nedir abi?
Ne sattığı belli.
Şaka gibi. Baksana mesela ailece yemek mi yemek istediniz? Aile salonumuz var demek istiyor. Aileler için uygun. Yani tabela, tabelalar kendisi konuşuyor adeta. Kobe beef sushi yapıyorlar. Yani illa steak yemek zorunda değilsin. Direkt sushisini yiyorsun. Ben bunu görmemiştim, tatmamıştım daha önce.
Şu ne ifade ediyor?
<laughs> Spider-Man'in burada ne işi var? Birisi bana bunu açıklasın.
Bence denenebilir ya. Bu orijinal bir şey.
Bence de orijinal. Hadi o zaman. Zaten önünde çok uzun da kuyruk yok.
Birer tane deneyelim.
Girelim. Kobe beef'i bir de sushi olarak deneyelim.
Hello.
Geldi mi Kobe beef'ler?
Geldi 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 geldi.
Hayatımızda denemedik değil mi? İlk kez yiyeceğiz bunu.
Kobe beef'li sushi. Etli sushi hiç denememiştik herhalde ya.
Etli sushi hiç denemedik. Ben hatırlamıyorum.
Ben de hatırlamıyorum.
Hemen olaylı chopstickler.
Şöyle bir bilgi geçeyim. Normal kırmızı et diyelim.
Evet.
Ondan sonra biraz daha iyi bir et, sonra premium et. Yani en kaliteli et bu. O yüzden üç çeşit var burada.
Ha, üç çeşit.
Üçü de farklı yani etler. Aynen.
Ha, üçü de var yani şöyle.
Evet.
Evet. O zaman
Sen premium al. Ben de bu tabii ki.
ablan en iyisini yer. Buyurun. Tadıma geçelim.
Azıcık bir wasabi üstüne koydum.
Hadi ben de öyle yapayım.
Çok iyi abi.
Vallahi sushi balıkla falan yemeye gerek yok. Etle ye ya.
Oğlum ben chopstick'i atarım ha buna.
Alayım da.
Kaşık atar gibi atarım.
İstiyor musun?
Göm onu.
Hoppa. Pardon.
Ee, daha çok istemiyorum çünkü birkaç bir şey daha tadacağız. Çok iyi ya. Kobe beef'i ben meğerse sushi olarak seviyormuşum. Kobe'de çünkü steak versiyonunu yedim ve itiraf ettim. Çok, çok beğenmedim ama sushi kıvamıyla
Ben çok beğendim. Hakikaten çok beğendim.
kesinlikle bayıldık.
Güzel.
Devam. Evet, takoyaki sırasına girdik bu sefer. Takoyaki yapılıyor. Deniz ürünlü hamur işi diyeceğim, özetleyeceğim. Yapılışını gösterelim. Yapılışı da şu şekilde abi gözünüzün önünde yapıyor. Yan taraftaki yuvarlaklara dönüşüyor değil mi onlar?
Aynen öyle.
Güzel. Beşli alabiliriz.
Beşli alacağım.
Beşlisi şurada yazıyor. dört yüz otuz, dört yüz otuz yen. Ne güzel yuvarlıyor hemen. Tak tak tak. Hızlı hızlı. Osaka'ya gelip de takoyaki yemeden dönmeyin dediler bize. Hem Japon arkadaşlar hem buraya daha önce gelmiş Türk arkadaşlar öneride bulundu.
Aynen. Çok, çok böyle hakikaten street food bu arada.
Bayağı street food.
Tak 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 atıp geçeceksin.
Takoyakimizi aldık, oturduk. Ne diyorduk?
Itadakimasu.
Dedikten sonra şöyle gösterelim mi? Hazırladı abi. Şöyle çok güzel hazırladı. Dediğimiz gibi bu ahtapot, küçük parçalara ayrılmış ahtapot var içerisinde. Onun dışında zencefil e, turşusu oluyormuş.
Hmm.
Ve yeşil soğan oluyormuş.
Soğan var. Evet.
Yeşil soğandan oluşuyor. Beş parça aldık. Bakalım, hayatımızda ilk kez deniyoruz biz de. Sen önce buyur.
Diyor biraz sıcak olabilir. Şöyle azıcık dağılan ve sıcak bir şey.
Biraz dağılıyorsa bir de.
Azıcık şöyle soğusun. Yakar ağzı.
Merak ettim.
Üzerinde bu arada bir sos sürdü. Sonra bir mayonez herhalde sıktı. Bir de soğan kabuğu tarzı bir şey.
Evet, en üstte soğan kabuğu mu yoksa balık şeyi mi?
Yo, onion dedi bana.
Çünkü ha, onion kabuğu.
Yani inşallah. Yani bazen
Çünkü bunu biz daha önce otelde
Japonlarla anlaşamıyoruz bazen.
Evet evet, soğan kabuğu koy, koymuşlar üzerine.
Soğan kabuğu değil mi?
Çok güzelmiş.
Enteresan bir enteresan bir dokunuş diyebiliriz diyorum.
Evet. Bizde öyle bir şey yok çünkü. Soğan kabuğunu kullanma. Dağılıyor yalnız.
Ya ben böyle cıvık cıvık olan şeyleri çok sevmiyorum aslında. Ben değil.
Ben de aslında bunu böyle sert bir şey sanıyordum. Pişerken gördük ya böyle yuvarlak yuvarlak. Bayağı sert, elle tutulabilecek bir şey sanıyordum ama böyle dokunduğunuzda hemen dağılan bir şey.
Gluten free değil.
Malzeme.
Yani anladığımız kadarıyla olay.
Tabii gluten free kesin değil.
Evet.
Çünkü zaten unu, unlu.
Yani Ya biraz cacık.
Cacık mı?
Yani ne bileyim böyle yedim yedim.
Yemedin ki daha. Bu yemek mi sayılıyor? Daha böyle dokundurdun.
Aşırı sıcak ya.
Yemesi çok zor bence.
Yani duman gözüküyor mu bilmiyorum ama bayağı gözüküyor şu an yani bak.
Bayağı görünüyordur yani. Dumanlı.
Böyle bir sıcağı var.
Hemen alıyorum.
Yavaş ye bu arada. Aşırı sıcak içi. Ha, ağzım yandı benim şu an.
Isırıp.
Aynen böyle bir parça parça.
Oo, tek parça götürecektim, ne güzel.
Ne güzel değil, ağzın yanacak.
Zencefilin tadı geliyor hafiften. Henüz bana daha ahtapotun tadı gelmedi.
Ahtapot bacağı.
Hmm. Ahtapot bayağı güzel. Çok güzel ya bence.
Sevdin mi?
Ben bayağı sevdim.
İyi götür. Bir tanesinin içini patlatabilir miyim? Soğusun diye.
Oha, hatta bayağı güzel lan bu.
Okey. Ben o kadar beğenmedim açıkçası.
Bayağı güzel, böyle hafiften bir o zencefil çok hafif gelmesi gerektiği kadar geliyor. Olması gerektiği kadar bir iki parça, bir yuvarlakta küçük bir iki parça ahtapot geliyor. Ben çok se- sevdim. Bu tam benlik.
Ne güzel. Ya ben bu arada beğenmedim demem yani. Sadece yani yemesem de olur.
Okey. Ben on üzerinden sekiz veriyorum bu sokak lezzetine.
Wow.
Siz?
beş.
Oha, bayağı kırdın.
Yani sokak lezzeti dediğin dönerdir, köftedir, lahmacundur,
Ne oldu? Japonya'nın bütün tatlılarını Türkiye'nin tatlılarıyla değiştiriyordun.
sushi'dir ama beef'li sushi'dir. E, güzeldi bak.
Yine onu da... Aynen, sushi güzeldi.
Bak ona mesela dokuz veririm.
Az önce yediğin sushi dokuz muydu?
Yani sushi anlamında değil ya. Şimdi bir kere pilavlı et.
Evet.
Gençler.
Pilavla et buluşursa güzel olur.
Pilavlı et yani. Sushi'ymiş, musiymiş ne gerek var?
Ben yiyorum, ben beklemiyorum. Ayıp olur mu sana karşı?
Aşırı sıcak. Yok estağfurullah da dikkat et yani. Ağzın yanacak sonra lezzet alamayacaksın. Sokak lezzetlerinden lezzet alamamak.
Bayağı sıcak harbiden hala ya. Bu ne zaman soğuyor? Soğan kabuğu bayağı güzel bir tat veriyor ya. Şöyle bir şey varmış.
Kesinlikle veriyor.
Hemen kab aldım daha rahat yeriz diye.
Şöyle bir şey varmış. Plastik tabak diye bir şey icat edilmiş.
Plastik tabak varmış arkada meğerse. Ben çok beğendim ya.
O zaman bu sonuncu senin.
Yok lütfen.
beş tane aldık. iki tane ben yedim. üç tane sen.
Tak takoyaki benlikmiş. Yedikçe güzelleşti sanki.
Bu arada soğanla daha da güzel oldu. Ona hakkını vereyim. O soğan kabuğu.
Kesinlikle daha fazla atılı... Onu sordu değil mi sana atayım mı diye?
Atabilirsin şu an. Bir tane oradan gidip alabilirsin yani.
Yok yok. Direkt gömeceğim.
Ağzınız gerçekten Alaska gibi yani. Nasıl bu sıcağa dayandığını anlayamıyorum. Yeni favorilerinden biri mi? Osaka'ya takoyaki yemeye gelinir mi hocam?
Geliriz hocam. Derim ki canım çok takoyaki çekti. Osaka'ya gidelim mi?
Hadi bakalım.
Gayet güzeldi.
O zaman sokak lezzetlerine devam.
Devam. Ne arıyoruz şimdi? Kushikatsu.
Kushikatsu.
Kushikatsucu arıyoruz.
Çok aramaya gerek yok.
Japonya sokak lezzetlerinin dibi yani burası. Yine plastik versiyonlarını görebiliyorsunuz ne yiyeceksiniz mekanda.
sekiz parçalı kushikatsu varmış mesela, öyle bir şey alabiliriz istiyorsan.
Evet. Mekanın içinde ama.
Ha.
Girelim mi?
Girelim.
Hadi girelim. Mekana girdik. Aslında kushikatsu böyle kapının önünde satan bir yer varsa orada deneyelim istiyorduk. Ama içeriye girdik. Bu girdiğimiz yerde de zaten şefler gözünüzün önünde hazırlıyor her şeyi. Burası sadece kushikatsu satmıyor.
Sushi de satıyorlar. O yüzden onlar sushi yapıyor abiler.
Aynen. Farklı farklı şeyler var burada. Biz ama kushikatsu satmak istiyorduk. Kushikatsu da nedir? Kushikatsu aslında deep fried et ya da veggie oluyor. Olayı şişin üzerinde olması. Değil mi?
Aynen. Ve biz ne istedik?
Biz e, chicken yani tavuk ve shrimp.
Shrimp ve onion.
Shrimp, shrimp ve onion'ını istedik. Evet, üç çeşit gelecek bize. Şiş üzerinden yiyeceğiz. Tamamen bir sokak lezzeti, hızlı tüketilebilecek bir şey. Gelince şimdi göreceğiz, bekliyoruz. İlk kushikatsularımız geldi. İlki kuyruğundan da anlayacağınız üzere shrimp. Al bakalım. Bu sos, bir de yanında sos da geldi şöyle.
Ya mesela görüntü olarak tabii çok farklı olduğunun farkındayım ama tempura'dan farkı ne acaba?
İkili.
Yani skewer'da değil, tempura'da.
Yani evet, çöpte değil.
Bir de üstündeki o daha böyle açık renkli falan oluyor değil mi? O buladıkları şey.
Buladıkları şey.
Biraz daha böyle, bilmiyorum, neyse bir
Evet. Neydi?
kampai.
Kampai. Bir bu sos ne acaba?
Önce bir sossuz yiyeceğim.
Bence de sossuz deneyelim. Hmm.
Bana et gelmedi zaten. Ben sadece şeyi yemişim.
Zaten kızartılan bir şey ne kadar kötü olabilir ki diye düşünüyorsun. Soslu bakacağım bir de.
Hmm.
Bir de sosa buladım. Sos hafif tatlı, hafif tuzlu.
Hmm.
Çok güzel oldu ya.
Evet, şekerli.
Ben çok beğendim.
Ya güzel ama bunlar yani kandırıkçı foodlar değil mi? Yani kandırıkçı lezzetler. Niye? Çünkü dediğin gibi yani bir şeyi böyle üzerine, bizde ne denir buna?
Neye? Ne demek istiyorsun?
Tavuğu mavuğu böyle yaparlar ya ya.
Ha evet, bir şey böyle buladığında e, söyleyeceğim.
Ne denir ona? Galeta ununa mı bularlar?
Hmm, evet, galeta ununa bulanmış gibi mesela.
Ha, galeta ununa buladı, buna, buladığın, pardon özür dilerim. Galeta ununa buladığın herhangi bir şey içine bir şey kızarttığında zaten güzel olur yani.
Evet. Kötü olma şansı yok diyorsun.
O yüzden bunlar biraz yani tadı güzel ama Yani kandırmaya açık lezzetler diyelim değil mi?
Yani zaten kötü olma şansı olmayan, daha çok sevilmeye meyilli zaten yiyeceğin şeyler. Ama çok güzel.
Aynen.
Şimdi dürüst olalım. Güzel yani. Güzel mi? Güzel.
Güzel mi? Güzel.
Bunu nasıl batıracağımızla alakalı.
Ben şununla bir teknoloji deneyebilir miyim?
Hmm. Ben yine çok beğendim ya. Ne yapacağız beni? Ne yesem beğeniyorum ben.
Ya bu arada hakikaten Japon yemeklerini ayrı bir beğendi.
Yani ki ben böyle deniz ürünleri falan çok üzerine düşkün, deniz ürünlerine düşkün birisi değilim ona rağmen.
Ha.
Biz tabii bir de kushikatsu haricinde neydi?
Karage. Karage. Chicken karage deniyor.
Evet, yine aslında kızarmış, kızarmış tavuk.
Tavuk.
Doyma, <laughs> Eren bunu aslında doymama riskine karşı söyledi.
Aynen öyle.
Çünkü yemek yemedik.
Ya bu, bu çok bilinen bir tat diyebilirim.
Evet.
Yani safe yani, çünkü kızartılmış tavuk gene galeta ununa bandırılmış kızartılmış tavuk gayet
Evet. Garantili bir şey yemek istedin arada.
garantili.
Olur da sevmezsek, doymazsak böyle çünkü az az yiyoruz. Eren o yüzden kendine bir tavuk ısmarladı.
Çünkü açım. Ve bin, bin kalori harcamışım bugün yani yürürken.
Kaç bin adım yürüdün bugün?
Aa, otuz bine yaklaşmış işte yani yirmi yedi bin mi?
Sen, sen yirmi yedi bin, ben de yirmi bin falan yürüdüm.
yirmi beş bin mi? Sen daha doğru yedin bu arada. Japonya'da yemekler genelde böyle alabiliyorsanız elinize alıp yemeniz şeklinde. Ben biraz kafamı gömdüm.
Hı hı.
O biraz sevmiyorlar onu.
Öğreneceksin zamanla.
Niye sevmiyorlar peki? Köpek gibi <laughs> yediğini düşünüyorlar çünkü.
Doğru. İnsan gibi yemeniz için eğilmemeniz lazım diyorlar.
Bir Japon eğilmez diyorlar. Ya biz de Türkiye eğme niyetinde değiliz de ama işte chopstick, o bu falan derken.
Hı hı. Bu arada az önce bizi e, yerken diğer ikinci kuşkatsularımız geldi. Yani bunlar neli?
Soğan mı?
Soğanlı. Soğanlı kuşkatsu. Ben direkt tadıyorum.
Soğanlı.
Soğanlı kushikatsu. Bakıyor muyuz tadına? Önce yine şeysiz, boş, sossuz.
Önce boş. Bak bu güzel olacak. Onion rings.
Aynı bizdeki soğan halkası aynen.
Soğan halkası.
Direkt tadı hiçbir farkı yok hatta. Birebir aynı.
Çok güzel yapılmış bir onion rings.
Sadece içinde soğanı böyle parçaları ayırmadığı için hani koparması zor oluyor. Şöyle soğan kaldı içinde. Koparması bayağı zor.
Aha. Tavuklar da geldi.
Hı hı. Arigatou gozaimasu.
Şimdi hangisi hangisiydi emin olmamakla beraber iki kelimeden oluşuyor. Kushi, katsu. Birisi bu çö- çöp. Diğeri de kushi, çöp.
Hı hı. Hı hı.
Katsu da deep fried.
Aynen.
Yani deep fry yapılmış çöp. Yani çöpten de kastım yani çöp şiş.
Katsu. Katsu aslında deep fried yapılmış et. Ben öyle biliyorum. Kushikatsu birleşiyor.
Ama biz soğan yedik.
Ya işte farklı versiyonlarını yapıyorlar ya hani genelde. İsmi kushikatsu kalmış. Üçüncüsü geldi.
Hadi canım. Bir ağzımı önce bir karageyle...
Chicken.
Karageydi değil mi ismi?
<laughs> Evet, bu da chicken ama. Araya bir Eren yine garantili
Hayır. Fair olsun.
karşılaştırmak.
Bir tane peçete koyun arkadaş ya. Her şey ya ıslak ıslak peçete sürekli.
Peçetesiz.
Neyse.
Islak peçete sorunumuz devam ediyor.
Bunları koyalım.
Kesinlikle ya.
Okay.
Allah, kuru peçete bulamıyoruz ülkede.
Kuru peçete yok ya.
Sürekli ıslak peçete, ıslak peçete.
Kuru peçeteler de bu arada plastik gibi yani.
Evet ya, bak şöyle emmiyor yani.
Sürekli cebimde peçete taşıyorum bu arada gençler. Kusura bakmayın.
Lütfen. Evet, bu da chicken kushikatsu. Önce bir lütfen.
Aa, özür dilerim, ben kampanya yapmadan.
Kampai. Kampai ve önce boş ben yiyorum. Uuu, yandı ağzım. Kötü olma ihtimali zaten yoktu yani.
Yok, kötü olma ihtimali yok. Yani çocuk yemeği gibi ya. Bir şey diyemiyorum. Yani çocuk yemeğinden kastım anladınız yani.
Doğru.
Hani makarna, işte patates kızartması, böyle işte bir şeylere batırılmış kıtır kıtır yeme yiyecekler falan her zaman iyi gelir yani insanlara.
Doğru. Patates kızartması. Her zaman satar.
Satar yani.
Kompleks yiyecekler değil bunlar zaten. Bir de yine sokak lezzetlerinden burada da meşhur olduğu söylenen okonomiyaki yememizde söylendi ama biz okonomiyaki'yi Hiroşima'da yedik zaten, tattık.
Doğru.
Şu anda da burada doyacağımız için onu artık size bırakıyoruz. Buraya geldiğinizde okonomiyaki'yi de listenize ekleyin.
Güzeldi bu arada okonomiyaki, değil mi? Şey böyle üzerinde yosun vardı mesela, onu sevmeyiz diye düşünmüştük.
Güzeldi. Kesinlikle.
Ee, mayonez falan güzel bir taç olmuş. O da böyle yani, yani sokak lezzeti gibi değil mi? Yani öyle çok
Önü, e, kesinlikle çok hızlı tüketeceğim bir şey o da. Saçta önünde pişiriyor, önünde pişiriyorlar.
önünde pişiriyorlar ve omlet gibi ama cabbage, şey kabak, ne değil mi o?
Hı hı.
Kabak değil, lahana, özür diliyorum.
Lahana.
Lahana. Kat kat içinde işte farklı farklı sebzeler falan. Etli yiyorsanız işte o et parçaları falan.
Suyunu içtim, helal et.
Ben de seninkini içerim.
Yanlışlıkla içtim.
Helal olsun.
Bitirdik değil mi kuşkatsularımızı?
Başka kushikatsu gelmeyecek.
Soğanlı. Evet, o yüzden de normal chicken'la devam edelim.
Devam.
Kaç puan veriyorsun kuşkatsulara?
Şimdi açık söylemek gerekirse hani mesela kushikatsu tavuk alacağım ama bu tavuğu tercih ederim.
Tabii. Hmm.
Hı hı.
Ama orada onion mesela hoşuma gitti hakikaten yani. Shrimp de güzel ama onion herhalde daha iyi, hoşuma gitti.
Overall puanınız kaç?
Yani altı falan. Yani çocuk yemeği hakikaten ya. Bunu söylemem lazım. Yani çocuk yemeğini aslında tanımlamam lazım. Özür diliyorum.
Hı hı.
Herkesin beğeneceği, değil mi? Ama böyle çok yiyince de aslında sağlıksız olacak falan bir yemek yani. Böyle
Sağlıksız. Deep fried bir kere.
eğer gene tehlikeli alanlara giriyorum ama palate'ınız yani ağız paleti nedir o?
Hı hı.
Damak tadınız.
Damak tadını.
Bir insanın mesela damak tadı çok gelişmediyse, özür diliyorum ama işte böyle yemekleri çok sever yani ve sürekli bunlardan yemek ister. Başka şey beğenmez yani.
Ya damak tadı gelişen birisi de aslında bunları sever ama şey yetmez. Damak tadı gelişmiş birisi de bu kesmez.
Yani damak damak tadı gelişmeden de çok rahat sevebileceğiniz bir yemek bu. Damak tadı geliştikten sonra bunun sağlıksız ve aslında ne kadar basit bir yemek olduğunu anladığınız bir yemek tarzı ama ya buradan da böyle bizim damak tadımız gelişmiş gibi.
Evet. Evet. Süper demek değil zaten.
Ya özür diliyorum.
Yok.
Ben bunu bunu koymayalım, boş ver.
Geliştikçe zaten.
Ben fazla iddialı konuştum.
Öyle mi diyorsun? O zaman biz tabağımızı bitirip buradan da ayrılalım diyorum. Kushikatsu.
Ben tavukları yiyeyim de sonra gideriz.
Kushikatsu. Oo, sıçrattım.
Okey.
Bu bölümün de Kushikatsu'nun da sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Yemeğimizi yiyip çıkalım buradan.
Haydi bakalım.
Okiş. Birkaç sokak lezzeti denedik ama biz burada Japonya'da en çok neye vurulduk?
Tatlılarına.
Tatlılarına vurulduk. Ve burada şimdi sokak tatları var ama önlerinde hem kuyruk var hem de ne olduğunu bilmiyoruz açıkçası. Daha önce denemediğimiz. Riske atmak istemiyorum ve ağzımda Japon tatlısı kalsın istiyorum. Şöyle güzel. O yüzden bence tatlıcıya gidip kapanışı orada yapalım.
Yani bir tane evet tatlıcı var gibi. Oraya bir gidelim bakalım.
Ağzımızda Japon tatlısının tadı kalsın istiyoruz. Haydi bakalım.
Haydi görüşürüz.
Hemen yediğimiz yerin arka sokağı full tatlıcı değil mi?
Bayağı evet tatlıcılar var. Yolda giderken hemen bir tane bir şey kapalım dedik.
Hemen. Neyden kapıyoruz? Mochi.
Böyle strawberry mochi gibi bir şey gördük.
Evet.
Ama bir deneyeceğiz.
Hemen bir deneyelim. Çilekli mochi. Mochi'yi biz Amerika'da da yiyebiliyorduk aslında. Ulaşabiliyorduk. Nasıl tarif ederiz? Ne deriz mochi için?
Hamurun içine dondurma sıkıştırırsın ya.
Evet. Malzemeyi tam olarak bilmiyoruz. Değişik bir yani hamuru var.
Evet, yumuşak.
Böyle yumuşacık. Zaten bence Japonya'daki tatlıların çoğunda onu kullanıyorlar ve ben benim aklım gidiyor. O nasıl bir şeyse böyle yumuşacık bir hamur. Hamur da değil. Başka bir şey o.
Aynen. Mochi aldım.
Aldın. Mochi.
Mochi.
Mochi. Böyle görünüyor.
Evet.
Şöyle bir göster gösterelim. Çilekli ama sen şey çikolata aromalı mı altındaki?
Evet.
Ben e, şunun göstereyim kıvamını. Dedim ya size yumuşak, elastik bir şeyi var. Hamuru. Şimdi şey çok zor. Çileği önce ayıracağız.
Bunu bölmek zor. O yüzden şöyle ayırdım.
Evet, aynen öyle. Diğerinden ısır bana ver sonra.
Bakayım nasıl, beğenecek misin? Ha, içinde çikolata dolgusu var baya baya. Ben hamurunda sandım. Yüz ifadene şuradan bakayım, ben de ekrandan bakayım.
Sadece süper kaliteli bir çikolata kullanmamışlar.
Mochi değil.
Ve mochi güzel.
Ha.
Yani çikolatanın böyle bir kalite şeyi olur ya.
Anladım. Ve kötü çikolata iyi değildir.
Ama kötü değil. Kötü değil. Ortalama bir çikolata. Yani böyle o ağzımda o Belçika çikolatası gibi o şeyi bırakmıyor.
Evet, evet. Beraber mi yemeliyim acaba?
Bence nasıl istiyorsan öyle yiyebilirsin.
Ben bu etrafındaki hamuru çok seviyorum ya.
Hamuru güzel. Mochi'ye yamulan Ela.
Ben çok seviyorum ya.
Çünkü <laughs> Ela'ya tatlı ver.
Hmm.
Ah, G G.
Ben bunu sonsuza <laughs> kadar yerim.
Mochi diyorsun.
Sonsuza kadar yenir bu.
İyi, afiyet olsun. Hadi bir tane daha bir şey deneyeceğiz.
Hmm.
Görüşürüz.
Son tatlıcıya yetişemedik. Kapanmış.
Canımız sağ olsun.
Canımız sağ olsun. Zaten mochi tattık. O da bize yetti. Artık burada kapatalım mı?
Burada Osaka'yı bitirelim.
Yine.
Bir buçuk gün yaklaşık içerisinde bayağı fena olmayan bir şekilde gezdik diyebiliriz.
Bence de. Bence de. Bence Osaka'ya dair bir fikrimiz oluştu.
Evet, çok fazla gün ayırmaya da gerek var mı? Ondan emin değilim Osaka'ya.
Bence bana yetti. Güzeldi. Tadında kalsın.
Tadında kaldı, evet.
Haydi uçalım odamıza.
Ay, üşüdük. Ela Furat, otuz sekiz yaşında, iki yüz seksen iki kilo, yüz otuz dört gram.
Merhaba Lisa.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Neler yapıyorsun orada?
Hiçbir şey.
Yani en iyi yaptığın şeyi yapıyorsun. Çünkü diyet uygulamadığını, gelen fizyoterapistlere yardımcı olmadığını duyuyorum. Söyler misin neler oluyor?
Diyeti hala anlamıyorum. Kitabınızı da anlamıyorum. İçinde diyet miyet de görmedim.
Kitapta daha az yiyeceksin diyor. Bunu anlamamanın neresi bu kadar zor? Ben de onu anlamıyorum.
Hayır. Yani öyledir de ne bileyim.
Peki.
Hmm.
O zaman niye daha az yemiyorsun?
Bilmiyorum.
Daha az yiyorsun ya.
Peki bir de...
Laf anlatamazsın. Boşuna çeneni yorma.
Nasıl?
Yok bir şey size demedim. Ha.
Evet, fizyoterapistlere neden zorluk çıkarıyorsun?
Bilmiyorum.
Çalıştın ya onlarla.
Ha.
Biliyorsun Lisa, gerekli değişiklikleri yapmazsan o yataktan kalkman olanaksız. Sonrasında vücudun hızla çökmeye başlayacak ve sağ kurtulamayacaksın. Bunları biliyorsun değil mi?
Olabilir. Evet.
O yüzden sağlıklı beslenmekten şaşmayacaksın, fizyoterapistlerle çalışmaya devam edeceksin.
O kadınlardan biri öküz gibi şişman olduğumu söyledi. Ne yapacağını bilmiyormuş.
Öyle bir şey olmamış. Her gelişinde çalışmayı reddetmişsin ve şimdi de durumu manipüle etmek için yalan söylüyorsun. Hayatta kalmak ve o yatakta ölüp gitmemek istiyorsan üstüne düşeni yapmak zorundasın. Bunu biliyorsun değil mi?
Evet.
Dediklerimi mutlaka, mutlaka yapman lazım yoksa çok yakında evinizde tıbbi bir felaket yaşanacak.
Artık umurumda değil.
Tamam, umurunda değilse biz de pek yardımcı olamayız. Baksana, seni motive edemiyoruz. Hayatını değiştirmeye karar vermek zorundasın ama bana kalırsa bu işi senin yerine başkasının yapmasını bekliyorsun. Bunun için insanları manipüle etmeye çalışıyorsun. Lisa, hayatını değiştirebilmen için ihtiyacın olan her şeyi verdik.
Ne verdin ki sen bana? Hadi güle güle. Tamam yeter.
Sen beni delirtmeye çalışıyorsun.